Sezona kadar kırılma anlarında çok fazla dağılan bir takımdı. Ancak bu sezon bunu görmedik. Buna örnek olarak Samsun maçı sonrasını ya da Olimpiakos maçını söyleyebilirim. E, bu bağlamda e, kırılma, antam, e, kırılma anlarında sağlam kalan mentaliteniz açısından kaptanların teknik ekibe verdiği desteği sormak istiyorum.
Kaptanlarım çok üst düzey profesyonel oyuncular, karakterli oyuncular. Ben de karakterli bir insanım. Onlar da beni tanıyorlar. Her şey karşılıklı. Birbirimize olan saygımız, güvenimizle, inancımızla biz bugünlere geldik. Bundan sonra da devam edeceğiz.
Buyurun.
Serkan Özcan, Abone Haber Gazetesi.
Yunanistan'daki maçı analiz ettiğinizde e- ekibinizle ilk ne konuştunuz? E, bu bağlamda Fenerbahçe neleri daha iyi yapacak ve e, orta sahada nasıl bir nasıl bir kurgu olacak? Teşekkür ederim.
Elimizdeki sağlıklı oyunculardan en iyisini, sezon başından bugüne kadar elimizde birçok oyuncularımız sakatlandı. Belki haftalarca, belki aylarca birçok mevkideki oyuncularım elimde olmadığı halde maçlara çıktık. Hem de öyle bir çıktık ki sadece stoper mevkinde beş stoperim var, beşi de sakattı. Orta sahada altı oyuncum var, dördü yoktu. Ve aylarca, haftalarca biz bu oyuncularımızdan yoksun bir şekilde maçlara çıktık. Ben takım ve oyuncularımı hazırlamak zorunda kaldım. Bazı oyuncuların yerlerini değiştirdik mecburiyetten. Bazı maçlarda altyapıdan on altı on yedi çocukları oynatmak mecburiyetinde kaldım. Buna rağmen, buna rağmen şu an geldiğimiz nokta itibariyle oyuncularımla beraber, hep beraber çok zor bir süreçten geçtik. Ben bu konuda oyuncularımı özverisinden dolayı hepsini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Yarın inanıyorum ki bu akşam oyuncularım kampta hepsi beni bekliyor. Son yapacağım antrenmanda bu sezonun belki de, eee, sezon başı nasıl başladıysak en ideal on birle, yarınki maça da en ideal on birle başlayacağımıza ve başlayabilmeyi ümit ediyorum. Bunu söyleyebilirim size.
Buyurun. Senin.
Selin Kocatürk, Sports Dijital. Öncelikle yarınki maçta başarılar.